Evet, işte siyasette artık gözler 2024'teki yerel seçimlere çevrildi malumunuz. İYİ Parti'nin yerel seçimlerde izleyici strateji merak edilirken Genel Başkan Meral Akşener'den de dikkat çeken bir çıkış geldi. Dedi ki efendim, biz bu partiyi CHP'nin adaylarını seçtirmek için kurmadık.
Biz her yerde ayrı gireceğiz. Şimdi ben bunu dike getireceğim.
Buna İstanbul ve Ankara dahil mi?
Ankara dahil. Bana Tayyip Erdoğan yanladı diyenler dahil. Herkes canı istediğini söyleyebilir. Umurumda değil.
Değil.
İki, biz bu partiyi, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarını seçtirmek için kurmadık.
Kurmadık.
17 ve 28 Mayıs seçimlerinde hezimete uğrayan altılı masa dağıldı. Karşılıklı suçlamalar devam ederken İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den çok konuşulacak açıklamalar geldi.
Ben bu ittifak siyasetine şiddetle karşıyım. Bunlar insanları kutuplaştırıyor. Biz bunun için kurmadık ki bu partiyi. Biz bir üçüncü yol olsun diye kurduk. Yeni nefes olabilmek için kurduk.
Gazeteci Fatih Altaylı'ya konuşan Akşener, İstanbul ve Ankara'da kendi adaylarıyla seçime gireceklerini söyledi. Programda İzmir adaylarını da açıkladı.
İstanbul'un ve Ankara'nın büyük ihtimalle altılı masadaki eski ortağınızın partisi tarafından kaybedileceğini göze alıyor musunuz? Bunun
Hepsini alıyoruz. Belki bizimki seçilecek. Öyle adaylar çıkaracağız ki. Mesela İzmir, İzmir'de CHP ceketini assa seçilir diye bir kanaat var. Ümit Özlale şu an itibariyle çalışıyor ve ben adayım dedi.
oldu. İzmir adayınız Ümit Bey mi olacak?
Bugün ben buradan ilan ediyorum.
İttifakta büyük krize neden olan altılı masadan kalktığı o anları da anlattı.
Gittim, ben bekliyorum ki biz şey konuşacağız, temi konuşacağız.
Nasıl?
Birden konuşma kim aday olsuna evrildi. Bu iki arkadaş var. Bunlar benim babamın oğlu değil. Sonra Sayın Kılıçdaroğlu dedi ki Meral Hanım imzalamıyorsa imzalamasın. Biz beşimiz imzalayalım çıkalım dendi. Ben de aldım dosyamı. Peki o zaman size başarılar diliyorum dedim.
Dedim, Ekrem Bey veya Mansur Bey olsa kazanır mıydı bu seçim?
Kazanırdı. Kazanırdı.
Muhalefette ittifak tartışmaları devam ederken Ankara'da sürpriz bir görüşme gerçekleşti. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce Meral Akşener'i ziyaret etti.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Şöyle bir
Görüşme 1 saat 10 dakika sürdü. Görüşme sonrası iki lider de bir açıklama yapmadı. İnce geçtiğimiz hafta düzenlediği basın toplantısında muhalefet partilerine ittifak çağrısı yapmıştı.